Para onda, pul onda, gözleri onda bunda, köşe oldu sonunda bizim kurnaz Bahtiyar. Oy Bahtiyar Bahtiyar, vay Bahtiyar Bahtiyar, gezsen de diyar diyar, bu dünyanın sonu var. Arabası son model, yanında foto model, sana bana der mi gel, geçip gider Bahtiyar. Oy Bahtiyar Bahtiyar, vay Bahtiyar Bahtiyar, gezsen de diyar diyar, bu dünyanın sonu var. Bürosunda sekreter, kanarya bülbül öter, pipo elinde tüter, hatır sormaz Bahtiyar. Oy Bahtiyar Bahtiyar, vay Bahtiyar Bahtiyar, gezsen de diyar diyar, bu dünyanın sonu var. Her şey dört dört, tas tamam, büyük adam vesselam, ne merhaba ne selam vermez bizim Bahtiyar. Oy Bahtiyar Bahtiyar, vay Bahtiyar Bahtiyar, gezsen de diyar diyar, bu dünyanın sonu var. Bu dünyanın sonu var ey Bahtiyar.